Bir kahve alana bir kahve bedava. Evet, yanlış duymadınız. Espresso Lap Mahall Bomonti şubesinde geçerli olmak üzere. Bir kahve alıyorsunuz, diğer kahve bedava. Ulan gene kaptım bedavayı, gel. Kolay gelsin. Ben bir tane latte istiyorum.
Tabii.
İkincisi ücretsiz.
Ücretsiz.
Öde. Kampanyayı ben buldum, sen ödeyeceksin.
Termos aldığınızda ilk içeceğiniz tamamen ücretsiz olur.
Ben gidiyorum. Aha, rengimi buldum ben.
Bundan sonra her geldiğiniz termosla siparişinize de yüzde on beş indirimimiz var.
Öde. <laughs> Mahall Bomonti'deki şubesinin de ferahlığını göstereyim. Mekan çok iyi. Oo, baker servisi de var burada. Abi mükemmel ya. Biz bir tane ondan istiyoruz. Abi bu mükemmel. Üzerinde biraz da altın parçaları var. Yemeyelim mi ya? Çalışma salonu, baker'ı, kahve içme alanı, dışarısı, içerisi. Hadi gel beraber girelim mi? Orayı da göstereyim sana. Koş yukarıya çıkalım. Abi bakar mısın? Çalışma salonu yapmışlar bildiğin ya. Burada gel dersini çalış, toplantını yap, proje ödevini yap. Burası üst katı. Espresso Lab'in Mahall Bomonti şubesi gerçekten de çok konsept bir mekan olmuş.
Dünyanın en iyi kahveleri hazır.
Aha, hazırmış. Gel. Teşekkür ederim.
Bu bir artı bir kampanyamız. Bu da termosun yanına olan hediye kahvemiz.
Tamam. Uf, çok iyiymiş.
Afiyet olsun.
Teşekkür ettim.
Rica ederim.
Bir kahve alana bir kahve bedava. Ana dur lan, tatları unuttum. Tut şunu, tatları alacağım.
Tatlılarınız hazır, afiyet olsun.
Kardeşim ellerine sağlık. Kendime latte aldım. Sana da americano aldım. Nasıl? Bak şurada altın var, görüyor musun? Önce bu altını yiyeyim böğürtlenle. Şöyle bir tatları da bunu da göstermek istiyorum. Of. Bu ne abi? Gerçek Belçika çikolatası kullanıyorlar. Onu da şöyle göstereyim. Gel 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 gel. Bismillah. Oğlum bu ne lan? Çok iyi. Bu kampanya kaçmaz. Bu tatlılar hiç kaçmaz. Kahve ısmarlamak istediğin arkadaşına gönder.